Bereketli Ramazanlar. İftar sofrası baklavasız olmaz. Size aşırı kolay, inanılmaz lezzetli ve çok hesaplı bir soğuk baklava tarifim var. Baklavayı bu şekilde yapmamı sağlayacak şey SuperFresh'in milföyü. Bu incecik hamur aslında 128 kat. Nereden mi biliyorum? Gittim fabrikasına, kendi gözlerimle varı yapılırken gördüm. Öncelikle tepsime milföylerimi diziyorum. Üzerine biraz şeker ekliyorum. Sonra da Antep'in sevgili boziçi. Boziç kavrulmamış Antep fıstığı. Üzerine bir kat daha milföy ekliyorum. Artık baklavamız 256 kat. Kestiğim kareleri iki yanından bastırıyorum ki baklava şeklini daha rahat alsın. 200 derece fırında 40 dakika pişecek. Şerbeti için sütle şekeri kaynatıyorum. Soğutmak için krema ve beyaz çikolatasını ekliyorum. Baklavam sıcak, şerbetim soğuk. Duydunuz Cos'un sesini. Soğuyunca da üzerine birazcık kakao, çikolata rendesi, azıcık da fıstık. Bu tepsiyi iftarını bitirmezseniz sahurla bitireceğinizin garantisi bende. Sevdiklerinizle muhabbetli, bol bereketli sofralar.